Efendim, gecenin açılış konuşmasını yapmak üzere Türkiye Lider Marka Ödülleri Jürisi Başkanı Profesör Doktor Sayın Halit Keskin Beyefendi'yi alkışlarınızla sahneye almak istiyorum efendim. Evet, ödül törenimiz bir defile tadında geçecek bugün. Sahnenin fiziksel şartları dolayısıyla hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Geçen yıl ben de bir ödül almıştım. Hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu yıl üçüncüsü düzenlenen Türkiye Lider Marka Ödülleri töreni hakikaten çok büyük bir özveriyle jürimiz tarafından ödüle başvuran markalar arasında titiz bir inceleme ve değerlendirme sonucunda açıklanmış olacak bu akşam. Bu vesileyle ben tabii bu programı düzenleyen StrongBosses dergisine ve ana sponsorumuz satisgaranti.com'a da çok çok teşekkür ediyorum. Burada tabii Türkiye'nin iş dünyasının çok kıymetli temsilcileri var. Birbirinden güzide markaların çok kıymetli temsilcileri var. Sivil toplum örgütlerimizin çok kıymetli temsilcileri ve yöneticileri var. Ve çok kıymetli bilim insanları var. Çok da uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi ben de çok heyecanlıyım jüri başkanı olarak. Hakikaten hem düzenleme komitesine, hem emek veren jüri üyelerine, hem de bu akşam ödül alacak olan çok kıymetli markalarımıza şimdiden çok çok markalarımızı tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Hepinize iyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum. Saygılarımla.